T V sekiz buçuk ekranlarında Son Karar'a hoş geldiniz sevgili seyirciler. Fırat Aydınus'la birlikte karşınızdayız. Trendyol Süper Lig'de yirmi dokuzuncu hafta heyecanı tüm hızıyla devam ediyor. Fenerbahçe Pendikspor'u dört bir mağlup etti ve zirve yarışında Galatasaray'ı takibine devam etti. Fırat Aydınus'la birlikte hem maçı hem de maçın tartışmalı pozisyonlarını değerlendireceğiz. Hocam hoş geldiniz.
Merhaba.
Bir hemen e, toplu sonuçlara bakalım, puan durumuna bakalım. Ardından Fenerbahçe Pendikspor maçının detaylarına bakalım. Sonrasında da startı verelim. Hem maçı değerlendirelim hem de Kadir Sağlam ve ekibinin verdiği kararları burada yorumlayalım. Trendyol Süper Lig'de yirmi dokuzuncu haftada şu ana kadar oynanan maçlarda bir maç haricinde hafta tamamlandı. Bugün Fenerbahçe Pendikspor'u dört bir yendi. Samsunspor Ankaragücü'nü iki bir mağlup etti. Kasımpaşa İstanbulspor'u deplasmanda iki bir yendi. Kayserispor Hatayspor maçı da bir bir beraberlikle sonuçlandı. Dün Trabzonspor Karagümrük'ü beş bir mağlup etmişti. E, dünün sonuçları da ekranlarda. Konyaspor Adana Demirspor iki iki, Alanyaspor deplasmanda Sivasspor'u iki bir yendi. <clears throat> Başakşehir'de Antalyaspor'u bir sıfır yenmişti. Haftanın açılışı da Galatasaray Çaykur Rizespor'u altı iki mağlup etmişti. Gaziantep Futbol Kulübü Beşiktaş maçıyla hafta tamamlanacak. Puan durumuna hemen göz atalım. yirmi dokuzuncu hafta itibariyle Galatasaray yetmiş sekiz, Fenerbahçe yetmiş altı. Zirvede durum bu şekilde. Trabzonspor puanını kırk dokuza yükseltti üçüncü sırada. Beşiktaş bir maç eksik kırk altı puanla dördüncü. Ligin dibine bakalım. İstanbulspor, Pendikspor, Gaziantep Futbol Kulübü ve Fatih Karagümrük şu anda son dördün içindeler. Hatayspor, Ankaragücü, hatta Konyaspor'da şu anda o stresi yaşayan kulüpler arasında. Peki Fenerbahçe, Siltaş Yapı Pendikspor mücadelesinin detaylarına bakalım. dört bir kazandı Fenerbahçe. Maçı ve pozisyonları az sonra değerlendireceğiz. Maçın notları neler? Ekranlara geliyor. Evet, Fenerbahçe karşısında otuzuncu dakikada Halil Akbunar'ın golüyle, ki asisti de Mehmet Thiam yaptı, bir sıfır öne geçti Pendikspor. elli dokuzda Mert Hakan Yandaş şık bir vuruşla skoru dengeleyen isim oldu. yetmiş birde Wellington ikinci sarıdan kırmızı kart gördü. Pendikspor sahada on kişi kaldı. seksen yedide Mişi Batshuayi kazanılan penaltıyı Fenerbahçe adına gole çevirdi ve Fenerbahçe iki bir öne geçti. doksan artı bir bu kez Arno Lusamba ikinci sarıdan kırmızı kartı gördü. dokuz kişi kaldı Pendikspor. doksan artı dört Ferdi Kadıoğlu, doksan artı dokuz İrfan Can Kahveci skoru belirleyen isimler oldular. Fenerbahçe Pendikspor'u dört bir mağlup etmeyi başardı. Hocam pozisyonlara geçeceğiz. Bir maç değerlendirmesi alalım sizden. Nasıl bir maç izlediniz?
Şampiyonluk yolunda son maçlara baktığımızda hemen hemen Fenerbahçe'nin maçları taraftar nezdinde bu denli sancılı geçiyor. Geriye düşüyor. Sonrasında maçı e, kazanarak üç puanla yoluna devam ediyor.
İlk yarı itibariyle gerçekten hani kötü bir Fenerbahçe ki zaten her pozisyon sonrasında ziyadesiyle hakemle e, iletişim kurma içerisinde olan ama ikinci yarı biraz daha oyunu domine eden, baskılı oynayan, zaten çok da hakemle konuşmadan e, geriden gelip dört puan, şey, dört golle üç puan almasını bildi. Ama e, yani Fenerbahçe her zaman böyle bir e, ne kadar üç puan alırsa alsın böyle ağız, yüreği ağzında seyrediyor Fenerbahçe taraftarı. E, ve şu var, Fenerbahçe taraftarı bu son dakikalarda, son on dakikada, son on beş dakikada maçı çevirme alışkanlığında bu şekilde taraftarı da alıştırıyor. Ve taraftar her defasında ne kadar yüreği ağzında olsa da bu alışkanlık bir şekilde maçı çevirir dedirtiyor Fenerbahçe için. Ee, ama şu var, e, Fenerbahçe daha önceki maçları baz alındığında, özellikle mesela gerçi oyun anlayışı da farklı olmak üzere ama en azından mücadele anlamında korokor enerjisiyle Avrupa maçında oynadığı o maçla bu maçı baz aldığımızda dağlar kadar fark var gördüğümüz. Yani bunda tabii İsmail'in eksikliği, defansta Bekan'ın eksikliği muhakkak. E, Dzeko eski Dzeko değil, Tadiç deseniz hani e, o formunu, ilk geldiği zamanki formunu yakalamadı. Ama böyle de olsa e, ligin belki de en çok gol yiyen takımı değil mi Pendik bildiğim kadarıyla.
Hocam yediği gol sayısına şu anda altmış bir en çok gol yiyen.
Zorlansa da ki herkes belki hani Pendikspor için altlarda veyahut en çok gol yiyen takımı diyor ama şu var. Bu maç mesela Pendik için de düşme potasında olan e, Pendikspor için de viraj maçlarından biriydi. Öyle veya böyle. Alt tarafı baktığımızda e, kendisi için de çok önemli bir maçtı. E, bundan sonra bunu haftalar önce söyledik. Bundan sonraki süreçte hiçbir maç kolay olmayacak. Yani her maçın zorluğu kimle oynarsan olacak. Fenerbahçe için de Galatasaray için de bu geçerli ve o sürece girdik. Ve burada Galatasaray'da Fenerbahçe'de e, kayıpsız bir şekilde bu haftayı kapattılar ve şampiyonluk yolunda yine el ele kupaya yürüyorlar.
Evet hocam, haftalar ilerledikçe, ligin boyu kısaldıkça tansiyon da artıyor. Siz bunu zaten bir e, ligin yedinci sekizinci haftasından itibaren zaten söylemiştiniz. Hakemler açısından da bu maçların zorluk derecesi giderek artacak demiştiniz. Aslında e, uzunca bir süredir o periyoda girdik ve daha da artacak, deva- artarak devam ediyor.
Bak bir şey, özür diliyorum, e, sözünü kestim. Bir şey söyleyeyim. Biz futbol severleri olarak, kamuoyu olarak o kadar çok Fenerbahçe ve Galatasaray'ın şampiyonluğuna odaklandı ki, bu yarışa odaklandı ki Her kesimden insan. Bu ligin altında kimler var, neler oluyor?
Tabii.
O maçlarda, o maçlarda ne gibi durumlar yaşanıyor? Veyahut birinci ligde neler oluyor, neler bitiyor? Bunlar kimsenin hani umurunda demeyeyim, çok böyle hani gözüne sokulduğu zaman aa neler olmuş dedirtecek durumlar yaşıyoruz. Yani o denli odaklandı insanlar şampiyonluk yarışına. Ama bir o kadar da alt ligde düşme ve şampiyonluk ve Süper Lig'de düşme maçları, düşen e, düşme potasında olan takımların oynadığı maçlarda da çok vahim durumlar mevzu bahis. E, bunlar biraz daha zaman geçsin, bunlar da ele alındığında hani sadece e, Fenerbahçe ve Galatasaray'ın oynadığı maçlar üzerinden değil, öbür maçlar üzerinden de ne durumlarda olunduğu bazı konularda insanlar anlayacak.
Hocam çok pozisyonumuz var. Dilerseniz başlayalım pozisyonlara. Sırf ilk yarı on yedi tane pozisyon seçtik. Daha ikinci yarı kağıdı elimize gelmedi bile.
Ee, on yedi, ikinci yarıda bir on beş desen otuz yapar.
Arkadaşlarımız rekor hocam, sezonun rekoru olabilir.
E, olabilir de kaç dakika oynandı ki? E, o, hani topun oyunda olduğu anları göz önüne alırsak bu kadar pozisyon nasıl çıktı yani?
Hocam
E, bakıyoruz otuz, otuz yedi, otuz sekiz faul. Kaç? kırk sekiz mi? otuz, kırk sekiz faul. Hangi arada bu pozisyonlar oyun oynanırken oldu?
<laughs> zaten oyun, pozisyon sayısı oyun oynanmadığı için çok hocam.
Ha?